Belki. Düşündüğümüz şeyler arasında. İbrahim Survivor'a abonelik hediye etmiş. <laughs> İbrahim iki kişiye de abonelik hediye etmiş. İbrahim Lawson'uza abonelik hediye etmiş. İbrahim bir şeyler anlatmaya çalışıyor bence abonelik hediyelikleri.
Aynen.
Neyse bombacı. O
Oy.
Şimdi şöyle diyeceğim. T nokta abi beni dinle. Beni dinle T nokta abi. Ve diğer sevgili arkadaşlar. Şu an bak Osman ne diyor? SK büyük ihtimalle diyor. Evden çıkarken onu tuttum diyor. Bir kere kendiyle çelişen bir arkadaşımız bu. Dur bir dakika, 64 saniye. Ederhan.
Zaten sen konuşuyordun oğlum. Kendini durdurdu ya.
Bir dakika.
Ben Suat'a verdim bu arada.
Erhan, bir dakika vermeyin. Evet.
Ben polisim.
Birisi takıldı. O kişi de hain bu arada. Kimse söylemiyor. Büyük Abdullah bile olabilir yani.
Ben sana geldim kanka.
Başkanım suçlayıcı. Bak suçlayıcı.
Süremiz az kaldı.
İki eldir bir kill çıkıyor. İki eldir bir kill çıkıyor arkadaşlar. İki eldir
İşte ben kurtarıyorum. Ben kurtarıyorum onu.
Ama
Hayır. Hayır arkadaşlar.
Galyana gelmeyin.
Galyana geldiniz. Bak o şey var ya arkadaşlar, bak Abdullah suçlanmış olabilir.
Oyun özür
Çünkü her el kill çıkıyor. İki kere suçlanmış olabilir şu an ya.
Oyun sonu özür dileyeceksiniz.
Ben skip verdim.
Yakışmadı.
Hesaplaşacağız.
Bak şu kim bu Abdullah Asır'ı sen mi astırdın?
Yo.
Kim astırdı Abdullah ya? <laughs> Bu Abdullah kim astırdı? Ben astırmadım. Ben sadece bilgimi söyledim. <laughs> Bakın arkadaşlar ben bilgiyi verdim ama birisi dedi ki aradan kesin suçlu dedi ya.
Provoke etmeye çıktım.
Arkadaşlar Osi'ye verin.
İkinci el çıkmadım.
Abdullah doğru söylüyor bu arada. Osi'ye verin. Osi'ye verin, oyun bitti.
%100 Suat'a verin. Hayır
arkadaşlar adam SK'yı tuttum diyor elimle ya.
ya.
Ne oldu lan?
Suçlamışlar.
Kafayı yiyeceğim ya, SK adam SK'yı tuttum diyor ya. <laughs>